Bu senenin belki de en ilginç, en dikkat çekici mouse'larından birisi olan ve benim de aniden favorim haline gelen WLMouse Beast X ile karşınızdayım. Şimdi böyle bakıyorsunuzdur, diyorsunuzdur ki delik delik, bu ne böyle, mouse nerede? Şimdi öncelikle özel bir mouse olduğunu söylemek mümkün. Çünkü tamamen magnezyum bir kasaya sahip. Bakın plastik değil, dikkatinizi çekerim. Ve 39 gram gibi çok ciddi bir hafifliği var. Ağırlık dengesi de o kadar iyi ki hani böyle tüy gibi hissediyorsunuz. Bu delikler beni rahatsız etmiyor. Zaten genel olarak hissettiğimiz sinirler parmak ucunda, onda da kliklerde ön taraflarda tabii ki delik yok. Sadece baş parmağımızı koyduğumuz yerde dikey şekilde var. Dediğim gibi beni rahatsız etmiyor ama rahatsız eder derseniz grip tape'ler var kutu içinde, onları takarsınız. Şu tasarıma bir bakın. Özellikle altın siyah olanı tercih ettim. Tabii ki de çok renk seçeneği var. Bence çok şık duruyor ve standart dışı bir mouse olduğu bariz belli oluyor. Shape olarak bakıldığında biraz Finalmouse havası var. Biraz da zaten delik tasarımıyla ve şekliyle sınırlı sayıda özel mouse'lardan birisi olan Viper Mini Signature Edition'a da benzediğini söyleyebilirim. Zaten bu bahsettiğim 3 mouse'un en temel ortak özelliği magnezyum olmaları. Özellikle claw ve fingertip tutuşa uygun ve boyut olarak öyle büyük bir boyutu yok. Benim 18 santim ellerim var ve claw tutuş yapıyorum. Ayrıca küçük mouse seviyorum. O yüzden benim için muazzam bir şekli var. Genel olarak tavsiye edersem de 18 santim veya daha küçük eli olanlara kesinlikle tavsiye ederim. Fakat eliniz 18 santimden büyükse, eğer küçük sayılabilecek bir mouse seviyorsanız buna bir bakın. Kalite anlamında zaten magnezyum olmasından kaynaklı ekstra bir dayanıklı, fakat yine de sağdan soldan sıkınca veya tuşlara baktığımızda ne bir oynama ne bir gıcırdama var, taş gibi ürün olmuş. Donanım olarak zaten adı gibi bir canavar. PixArt 3395 sensör var ve bu sensör bize 650 IPS ve 50G hızlanma sunuyor. Bunun yanında son nesil e-mouse'larda duyduğumuz Nordic M52840 MC ile beslemişler. Aynı zamanda bu gördüğünüz Rubik küp tarzında ekranlı dongle ile bizlere 1000 Hz haricinde 2000 ve 4000 Hz raporlama hızı sunuyor. Böylelikle 4000 Hz kullanımda sıradan 1000 Hz kullanıma göre 4 kat daha hızlı bir raporlama sunulmuş oluyor. Özellikle 240 Hz üzeri bir monitör ve güzel bir işlemci ile 4000 Hz ile oyun gerçekten daha smooth oluyor. Bununla da kalmayıp sektörün en pahalı mouse switch'i denilen Omron optik switchlerle donatmışlar. Bu switchleri daha önceden Sora 4K'da da görmüştük. 4000 Hz kullanımla optik switchler minimumun minimumu gecikmeleri düşüyor. Gelin bir sesine bakalım. Skatezlere baktığımızda aslında kutu içeriğine birazdan bakacağız. Fakat bir sürü skatez opsiyonuyla beraber geliyor. Wraith bunları getirtirken özel olarak 4 adet dot skatez koydurtmuşlar. Yurt dışında ya altı boş geliyor, kutu içeriğinden sen takıyorsun ya da siyah skatezlerle geliyor. Bu 4 adet dot skatez ise bence bu mouse'a gerçekten çok yakışmış. Sadece kutudan çıkarınca kullanmadan önce skatezlerin üzerinde çok İnce bir film tabakası var. Onları sökmeyi unutmayın. Şu gördüğünüz kübik şey aslında bir dongle görevi görüyor ama bunun üzerine bir tane ekran eklemişler. Bu ekranda normalde DPI, Hertz, şarj yüzdesi, saat vesaire şeyler görebiliyorsunuz. Ama bir diğer yandan dilerseniz bu ekrana fotoğraf ve GIF koyabiliyorsunuz. Ayrıca çözünürlüğü de gayet güzel. Bunun yanında ek olarak RGB ayarları falan da var. Bütün her yerinde böyle RGB şeritler mevcut. Masa üzerinde ise çok estetik bir duruşu var. İnanılmaz farklı bir özellik olmuş bu olay. Sadece tek anlamadığım olay kablo girişini yukarıdan vermişler. Hani neden bunu arkadan vermemişler onu anlamadım. Hani çünkü burada böyle bir kablo görüntüsü çıkıyor. Bu arkada olsa hiçbir şekilde sorun olmazdı bence. Pil olarak 300 mAh bir bataryası var. Bu batarya süresi Hertz kullanımına göre değişmekte. Tam veri vermeyeyim fakat 4000 Hz'de yaklaşık 15-20 saat gibi bir süre çıkıyor ki bu da 4000 Hz için normal bir süre. 1000 Hz kullanımda rahat 60-70 saati devirir gibi duruyor. Ama zaten böyle bir mouse'u da 1000 Hz kullanmayın yani. Bir de şunu fark ettim. Bataryayı öyle bir gizlemişler ki vallahi takdir ettim. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Ayrıca buraya da ekleyerek bir ağırlık dengesi oluşturmuşlar aslında. Temel rakipleriyle birkaç shape karşılaştırması yaparsak mesela Ninjutso Sora ile birebir aynı donanım diyebiliriz. Her ikisinde de MCU'su, sensörü ve switchleri aynı. Tabii ki de iki ayrı mouse bunlar. Şekil olarak farklılar, hissiyat olarak farklılar. Sora daha bir arkadan yüksek ve öne doğru daha keskin alçalıyor. WLMouse ise daha basık gibi ama ortada bir yüksekliği var denebilir. Lamzu Maya ile shape olarak birazcık benziyor. O da yükseltilerinden dolayı. Donanım olarak da aynılar fakat switchleri farklı. Shape olarak benziyor demiştim. Maya elde biraz daha tombul hissettiriyor WL Mouse'a göre. Boyut olarak ise az çok ikisi de aynı boyutta denebilir. Atlantis Mini Pro ile pek aynı boyutlarda denmez. WLMouse biraz daha uzun kalıyor ama her ikisinin de hedefinde küçük mouse severler ve claw grip, fingertip grip tutanlar var. Donanım olarak bakıldığında ise Atlantis Mini Pro ile Lamzu Maya'nın donanımları zaten aynı. O yüzden ikisinin donanımı da aynı denebilir ama switchleri tabii ki de farklı. WL Mouse'da optik switchler varken bunda Lamzu Huano custom switchler var. Şimdi şöyle iki kutunun birleşimi gibi bir mouse kutusu var arkadaşlar. Bu kutuyu şu şekilde açıyoruz. Burada şu dongle var. Burada da mouse'umuz var. Şu alt kısımda da kutu içeriğimiz var. Şimdi onlara bir bakalım. Şimdi burada bir tane kullanım kılavuzumuz var. Mouse'umuz var ve dongle'ımız var. Bir de şöyle parakordumsu bir kablomuz var. Asıl önemli şeyler bunun içerisinde. Ben de videoyu bekledim sırf bunu açmak için. Bakın gördüğünüz gibi açmadım. Evet, şimdi geldik asıl olaya. Bakın burada bir cam skatez var arkadaşlar. Hatta şöyle bir paketten çıkaralım. Şimdi bunları iki set olarak göndermişler. İsterseniz şu ikisini takarsanız, isterseniz 2-2 şeklinde bunları takabilirsiniz. Bunlar haricinde yine böyle siyah PTFE skatezler var arkadaşlar. Neden siyah bilmiyorum, neden beyaz değil inanın bilmiyorum yani. Yine bunlarda da aynı şekilde burada iki, burada da bir ikili set var arkadaşlar. Üzerindeki setleri de sayarsak Toplamda 5 adet skateziniz var arkadaşlar. Yani bu mouse'u kullanırken ömür boyu skatez ihtiyacınız kalmıyor gibi bir şey yani. Ya ben açıkçası şu an bu dot skatezlerden memnunum ama şu cam skatezleri de bir denemek istiyorum. Daha önceden cam skatez kullanıyordum. Bakalım nasıl bir performans farkı olacak bilmiyorum. Ama bu kadar opsiyon sunmaları bence gerçekten çok güzel bir olay. Yani keşke her mouse'un kutu içeriği bu şekilde olsa. Bir de şu grip tape'ler çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereyim. Bunlar yanlar için, bunlar da klikler için. Ve bunların dokusu da falan gerçekten hoş bence. Yumuşak bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Böyle üzerinde de böyle baskı gibi bir şey var. Sizler ne düşünüyorsunuz kutu içeriği hakkında? Yani ben daha ne olabilir diye düşünüyorum kutu içeriğinde. Her şey var. Yani şu cam skatezler bile sadece bakın bir seti mesela Pulsar'ın Super Glide'ları 700-800 TL, bakın öyle düşünün. Hani AliExpress'ten böyle farklı marka falan bulsanız dahi 300-400 TL. Bunu gelip adamlar kutu içeriğine 2 set halinde koymuşlar bakın. Üstüne gitmişler 2 set halinde normal skatez koymuşlar ve zaten üzerinde dot skatezlerle geliyor. Yani 5 farklı skatez opsiyonu. Çok ilginç. Sonuç olarak baktığımızda karşımızda gerçekten özel bir ürün var. Benim gibi butik ve özel mouse seven arkadaşlar hemen yükseldiler zaten. Alanlar da memnun kaldı. Discord grubumda memnun olmayan bir kişi görmedim. Bu işi bilen adam için zaten özel bir ürün olduğu çok belli. Ayrıca bu WLMouse kendisi bir fabrika, o yüzden çok özenerek çalışıyorlarmış ve bazı kişilere özel ürün bile yaptılar. Mesela Borzi'ye gönderirken köpeğinin fotoğrafını mouse'un üzerine koymuşlar. Keşke benim kedinin fotoğrafını da şöyle üzerine falan koysalardı. WLMouse bize de bir krallık yapsaydı. Ve örnek vermek gerekirse Wraith'e gelen renklerden birisi olan siyah beyaz gradient rengi mesela normalde yok. Hani sitesinde falan göremezsiniz. Kaldırılmış büyük ihtimal. Ama Wraith'e özel olarak o renkte bir miktar üretmişler. Öyle düşünebilirsiniz. Beni şaşırtan bir ürün oldu. Bir süredir görüyordum ama hani geldikten sonra tamamen bambaşka bir şeyle karşılaştım. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Şimdi satın almak için Wraith'e geldik arkadaşlar. Bazı renklerin stoklarının bittiğini görüyoruz. Mesela benim altın siyah renginin stoğu bitmiş. Bu bahsettiğim beyaz siyah modeli de bu. Şimdi baya bir talep olmuş aslında. Stoklar bitecek kadar bir talep olmuş. Ama merak etmeyin, stoklar yenilenecekmiş. Onun haberini Wraith'ten aldım arkadaşlar. Şimdi fiyatını görüyoruz. 4499 TL düz renkler ama böyle altın siyah veya böyle beyaz siyah gibi böyle çift renkli olup özel seri olanların fiyatı 4799 TL. SWAR50 indirim kodumu kullanırsanız 50 TL'lik bir indirim oluyor. Bu bütün hepsinin kaplaması aynı aslında ama şu pembe mavi olanın böyle dış kaplaması biraz daha silikonumsuymuş. Onun bilgisini aldım. Hani bilmiyorum, daha denemedim bunu, görmediğim için tam bir şey söyleyemiyorum ama bunun kaplaması bir tık farklıymış. Ama renk tabii ki de biraz tercih meselesi. Bunun haricinde gümüş olanı da güzel duruyor. Altın olanı da güzel. Altın siyah zaten benim favorim. Ama bu hani kırmızı, mor falan, hani bunlar da canlısında çok daha iyiymiş. Onu söyleyebilirim. Şu beyaz siyah olan zaten dediğim gibi hani bayağı limited bir ürün. Wraith'e özel olarak falan üretilmişti, hani video içerisinde bahsettim. Eğer kapmak istiyorsanız bakın bunun hala stoğu varken bunu da kapabilirsiniz. Ama bu diğer renkler için de stok en yakın zamanda gelecekmiş. Onun da bilgisini sizlere vereyim. Kasa şu şekilde bakın. Ön klikler ayrı. Tamamen magnezyum. Ekranımız burada zaten. Şöyle bakın, mor böyle duruyor. Kırmızı biraz daha böyle Nasıl söyleyeyim? Böyle metalik bir kırmızı gibi. Yani gerçekten o da hoş duruyor aslında. Allah beni çok şaşırtan bir ürün oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, şimdi yazılımına baktığımızda arkadaşlar şurada bir main kısmı bizi karşılıyor. Şimdi burada atıyorum bu tuşlara istediğiniz şeyi atayabiliyorsunuz. Buradan bakabilirsiniz. Bunun haricinde advanced kısmı var. Burada DPI ayarınızı yapıyorsunuz. Onun haricinde sleep setting var. Ben bunu her zaman en yüksekte tutmayı tercih ediyorum. Ben mouse'umun uykuya girmesini istemiyorum. Eğer bir şey yapacaksam kendim altından kapatırım. Sonra LOD var arkadaşlar. Lift off distance, yani mouse'un ne kadar yüksekten algılayacağı mesafesi. Bu tamamen bir tercih sebebi ve alışkanlık sebebi. Ben 1 milimde kullanmayı tercih ediyorum. Motion Sync'i açıyorum ben. 3395'in bir özelliği. Ben pek etkisini veya farkını pek görmüyorum ama açık kullanmayı tercih ediyorum. Slam Click Prevention arkadaşlar bence açın. Çünkü atıyorum mouse'u böyle masaya vurduğunuz zaman, yani mousepad'e vurduğunuz zaman click böyle aktive oluyor. Bunu açarsanız o click'in aktive olmasını engelliyor. Eğer alırsanız mouse'u dediğimi anlayacaksınız zaten. Bunu açık kullanmayı tercih edin. Burada da polling rate kısmımız var. 1000, 2000, 4000 artık ne kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben 4000'de kullanıyorum. Bunun haricinde şöyle bir makro kısmımız var. Ve en önemli yer View Screen yeri. Şimdi öncelikle buradan bu Rubik Küp'ün üzerindeki RGB ayarını yapabiliyorsunuz. Onun haricinde şimdi View Screen tarafı var. Şimdi burada yeni bir şey eklemek istiyorsak, bir GIF eklemek istiyorsak ne yapıyoruz? Buradan Clear All Frame diyorsunuz öncelikle. Daha sonrasında ne yükleyecekseniz, mesela fotoğraf mı yükleyeceksiniz, buna tıklıyorsunuz. GIF mi yükleyeceksiniz, buna tıklıyorsunuz. Mesela tıklayalım, ben GIF yüklemek istiyorum. Geldim burada mesela ne yükleyelim, bu var zaten bende. Scarface yüklemek istiyorum. Aç diyorum arkadaşlar. Ondan sonra buradan upload diyoruz. Sonra buradan uploading all frame diyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bayağı uzun süren bir işleme giriyor. Bu yazılımında düzeltilecekmiş. Yani şu an yarım saat falan sürer bu işlem büyük ihtimal. Hani GIF'in ekrana gelmesi yarım saat gibi bir süre alıyor. Aldığım bilgilere göre bunun süresinin kısaltılacağı söyleniyor. Şimdiden onun bilgisini vereyim. Bunun haricinde ne var? Burada şarj yüzdesini görebiliyorsunuz. Bu yukarıdan da güncellemeleri görebiliyorsunuz. Dediğim gibi buraya bir güncelleme gelecekmiş zaten bu yazılım için. Bu GIF'lerin yüklenme süresi için. Bu arada fotoğraf çok hızlı yükleniyor ama GIF dediğim gibi yarım saat falan sürebiliyor. Bunu buradan güncelleyebilirsiniz geldiği zaman. Başka da bir şey yok yazılımda. Ama gayet detaylı, güzel bir yazılım bence.